Ben bir şey sormak istiyorum.
Evet. Tabii.
yirmi iki yıllık AK Parti hükümeti döneminde kaç sefer tasarruf tedbirleri açıklandı hatırlıyor musun?
<coughs> Hayır. Abi.
Evet, dokuz kez e, tasarruf tedbirleri paketi açıklandı. AK Parti hükümeti bunu hiçbir zaman hiçbirine uymadı. Demek istediğim şu, bugünkü açıklanan tasarruf tedbirleri paketine de uyulacağını ben zannetmiyorum. Ancak işte devlet yatırımlarında belki e, bir kısıtlama gelebilir. Bu da belediyeleri bağlamaz. Belediyelerin gelirleri bellidir. Belediyelerin gelirlerini kesme ihtimali yoktur. Bu kanunen yasaktır. Dolayısıyla Burcu Köksal e, verdiği vaatleri belediye gelirleriyle diğer belediyelerle işbirliğiyle yapabileceğine inanıyorum ben. Ali Osman, ben bunların bugüne kadar söylediklerinin hep tersini yaptıkları için ben bu pakete inanmıyorum. Başta kendileri bu paketi deleceklerdir. Onun için hiçbir şeye gerek yok. Ee, su akar yolunu bulur hesabı.